Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Tamam yeter, tamam. Tamam. Olmaz. Olmaz. O yani bu diyor ki mesela ne diyor? Bayağı taksimetre açtın değil mi burada? Ne kadar borcumuz verelim sana. Yollarda bulurum seni. Bir kere akılda kalmaz. Ne diyeceksin mesela bunu o zaman şöyle de akılda kalması için. Mesela ne diyor? Yollarda bulurum seni. E, e, taksimetreyi açarım sana. E, e, kısa mesafe alırmam senden. Yine de havaalanına giderim. Akılda kalıyor.